İnnel hamdelellah nahmeduhu ve nesta'inu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina men yehdihillahu fela mudille le ve men yudlil fela hadiye le ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu amma ba'd. Cami-ü Sahih okumaları devam ediyor. Kitab-ı Nikah bab 16'dayız. 16. babımız babul el emri bi icabeti eddai ila daveti. Bir davete davet edildiği zaman o davete icabet, yani ona gitmenin emredilmesi babı. Bab başlığımız böyle. Faraza diyelim. Birileri bizi efendim işte bir yemeğe veya herhangi bir şeye davet etti. Tabii ki buradaki davetteki kasıt maruf olan bir şey olması gerekiyor. Münker olan şeye icabet etmek esas değildir. Onun davetine icabet etmek gerekir. Bab başlığımız böyle. 96 nolu rivayetteyiz. İbn Ömer'den aktardığına göre Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem İzâ du'iye ahadukum ilal velime felyetiha. Sizden birisi bir düğün yemeğine çağrıldığı zaman ona gitsin dedi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Sizden birisi bir yemeğe, yani bir düğün yemeğine çağrıldığı zaman ona davet etsin, ona icabet etsin diyor Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi insanlar arasında şöyle durumlar söz konusudur. Arkadaşlar niye burada o davete icabet edilsin diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. İşte insanların hayata birbirlerini çekememeleri ve daha başka sebeplere binaen işte davet sahibinin zengin olması veya fakir olması, bunların hiçbir tanesi değil. Asıl olan kişinin davet eden kimsenin zengin fakir olması değil ve en az davet eden de aynı şekilde zengin fakir olması değil. Burada esas olan daveti, yani herkesi davet etmektir ve davet edilenler de bu davete icabet etmeleridir. 97 nolu rivayette İbn Ömer'in aktardığına göre Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem "İzâ du'iye ahadukum ilal velime fel yucib." Sizden biri bir velimeye, yani düğün yemeğine çağrıldığı zaman o düğün yemeğine katılsın diyor Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Halid dedi ki Ubeydullah bunun düğün ziyafeti hakkında olduğunu düşünürdü. Ubeydullah demiş ki yani ben bunun işte düğünde böyle Yemek, efendim içecekler falan ikram edilir ya. Ben bunun böyle bir şey olduğunu düşünüyorum diyor Ubeydullah. 98 nolu rivayette yine İbn Ömer'in aktardığına göre Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem biriniz bir düğün yemeğine çağrıldığı zaman ona icabet etsin buyurdu Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem. Yine 99 nolu rivayette İtu ed-davete idâ du'itum. Allah'ın Nebisi İbn Ömer Allah'ın Nebisi'nde aktardığına göre çağrıldığınızda davete gidin. Yani birisi sizi davet ettiği zaman onun davetine icabet edin. 100 nolu rivayete geldik. Yine İbn Ömer diyor ki kâne yekulu ani nebi sallallahu aleyhi ve sellem izâ da'a ahadukum ahahu fel yucib ursen kâne ev nahvehu. Biriniz kardeşin düğün veya benzer bir şeye davet edince onun davetine icabet etsin dedi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. 101 nolu rivayete geldik. İbn Ömer'in aktardığına göre yine Allah'ın Resulü biriniz düğün veya benzeri bir şeye davet edildiğiniz zaman ona icabet etsin dedi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. 102 nolu rivayet yine İbn Ömer diyor ki Allah'ın Resulü çağrıldığınız zaman davete gidin. 103 nolu rivayette Abdullah İbn Ömer'in aktardığına göre Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem çağrıldığınız zaman davete icabet edin. Abdullah İbn Ömer oruçlu da olsa düğün yemeği olsun veya başka bir şey için davete icabet ederdi. Şimdi burada oruçlu olsundaki lafız izahata ihtiyaç vardır. Bu ne demektir? Bu şu demektir. Diyelim ki birileri bizi bir düğün yemeğine davet ettiler. İşte bugün özellikle toplumda bu şu var. Yani bu toplumda bunlar caiz olanlar var, caiz olmayanlar var. İşte mesela adam diyor ki bizim mevlütümüz var. Mesela biz çocuğumuzu sünnet edeceğiz. İşte yemek vereceğiz. Buna benzer şeyler. Tabii bugün daha insanlar biraz daha işi değiştirmişler de bu meselenin başka bir yönü. Diyelim ki bir işte Müslüman bir kardeşimiz Allah'ın tevhid dini üzerine olan birisi bir düğün yapacak ve bizi düğün yemeğine davet ediyor. O düğün yemeğine davet etmek esastır. O düğün yemeğine icabet etmek, yani gidip orada bulunmak esastır. Şimdi burada oruçlu da olsa kişi o davete gitmesi gerekiyor. Ne demek bu oruçlu da olsa? Bu farz olan oruç değil, nafile olan oruçtur. Yani kişi nafile oruçludur ama davete çağrıldığından dolayı ne yapar? O davete gider diyor Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma. Geldik 104 nolu rivayette yine İbni Ömer'in aktardığına göre Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Paça yemeği içinde olsa davet edildiğiniz zaman bu davete icabet edin. Yani diyelim ki birileri bizi davet ettiler. Ya işte mesela gittik efendim işte orada ne var? Ya gittik işte bize mesela diyelim bir ayran ikram ettiler. Veya işte bir pilav sadece ikram ettiler. Bunları söylemek doğru değildir. Yani velev ki bir paça bile olsa, yani bu Allah'ın doğrusunu bilir, şu anlama gelir. Yani böyle hani yemeğin iyiliğine, az çokluğuna vesaire bakılmaz. İşte hangi yemektir, benim sevdiğim yemek midir değil midir bakılmaz. Davet edilmişse insan davete icabet etmesi esastır. 105 nolu rivayete geldik. Cabir der ki Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem biriniz bir yemeğe çağrıldığı zaman icabet etsin. Dilerse yemeği yesin, dilerse yemesin. Yani illa gidip orada yemek yemesi şart değil. Şimdi şöyle bakmamak gerekiyor mesele. Ya işte bugün ziyafet var gidelim. Efendim orada yemek yeriz. Şart değil. Burada davet sahibinin davetine icabet etmek esastır. Ha gidersin, yemek yersin veya yemezsin, senin bileceğin bir şeydir. Ama davete icabet etmek esastır. Bu Müslümanın ahlakıdır. 106 nolu rivayete geldik. Bu hadis tabi yukarıda başka bir isnatla da gelmişti. 106 nolu rivayette Ebu Hureyre'nin anlattığına göre Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem biriniz yemeğe çağrıldığı zaman icabet etsin. Oruçlu ise ev sahibine dua etsin. Değilse de yemekte yesin. Yani o ortama gitsin ve oradaki işte yemeği veren, efendim daveti veren kimse ne yapsın? İşte Allah sana ihsanda bulunsun, Allah sana hayırlar lütfetsin ve daha benzeri şekilde ona dua etsin dedi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Günümüzde özellikle bu toplum arasında böyle gelişi güzel insanlar Allah razı olsun, efendim işte şöyle olsun böyle olsun tarzında gelişi güzel lafızlar terennüm ederler. Bunlar doğru değildir. Biz bir kimseye dua edeceğimiz zaman bile onun akidesine ve onun Allah'a karşıki görevlerine bakarak ona göre dua ederiz. Ha insanlara teşekkür ederiz umumi anlamda. Ama kafir olan, isyankar olan, şirk üzere olan bir kimse de Allah razı olsun, Rabbim razı olsun senden demek de doğru değildir. Daha doğrusu müşriklerin davetine icabet etmemek de esastır, onu da söyleyelim. Belki akrabalık bağına binaen ve benzeri şeylere binaen sadece zarureten gidilebilir. Ama Müslümanın davetine icabet etmek esastır. 107 nolu rivayete geldik. Ebu Hureyre'nin anlatına göre en kötü ziyafet, yani en kötü yemek, zenginlerin davet edilip fakirlerin çağrılmadığı davettir. Davete icabet etmeyen kişi Allah ve Resulüne isyan etmiştir. Yani bir kişi bir yere davet edilir, lakin o kimse oraya gitmez. Asallaha ve Resulehu. O Allah ve Resulüne isyan etmiştir dedi Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem.
108 nolu rivayet yine Süfyan der ki Zühriye, Ebu Bekir en kötü ziyafet zenginlerin ziyafetidir şeklinde naklettiği söz nedir diye sorduğumda güldü ve en kötü ziyafet zenginlerin ziyafetidir şeklinde değildir dedi. Babam da zengin biriydi, işittiğim bu sözde beni endişeye düşürmüştü. İşte bunu Zühriye sorduğumda bana şöyle dedi. Arec'in Ebu Hureyre'den işittiğine göre Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem en kötü ziyafet zenginin davet edildiği, fakirin davet edilmediği ziyafettir dedi Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem. 109 nolu rivayet Ebu Hureyre der ki en kötü ziyafet zenginin davet edilip fakirin davet edilmediği ziyafettir. Hadis yukarıda Malik rivayet gibi de devam etmektedir. Bu bapta son hadise geldik. 110 nolu rivayet. Ebu Hureyre'nin anlattığına göre an Ebi Hureyre enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kâle şerru ta'ami ta'amul velime yumna'uha men ye'tiha ve yud'a ileyha men ye'baha. Dedi ki en kötü düğün, en kötü yemek düğün yemeğidir. Çünkü ona ihtiyacı olanlar davet edilmez. Ona ihtiyacı olanlar davet edilmez. Ona ihtiyacı olmayanlar davet edilir. Davete icabet etmeyen kimse de Allah ve Resulüne isyan etmiştir dedi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Düşünelim ki bir yemek var. Zengin yemeğe çağrılıyor, ihtiyacı yok. Fakir çağrılmıyor. Bundan daha kötü bir durum olabilir mi? Toparlayacak olursak arkadaşlar. Davet eden kimsenin davetine icabet etmek esastır, bu bir. Bu Müslüman ahlakıdır. İki, kişi oruçlu nafile oruç tutsa bile davet edildiği yere gitmesi esastır. Üç, bir davette zengin fakir ayrımı yapılmaz. Herkes Allah'ın kulu olarak bakılır ve herkes davet edilir. Ve son olarak davete icabet etmemek de Müslüman ahlakında değildir. Çünkü davete icabet etmemiş kimse Allah ve Resulünün hoş görmüş olduğu, güzel görmüş olduğu bir şey çirkin gördüğünden dolayı Allah ve Resulüne isyan etmiştir. Kısaca 16. babımız böyle. 17. baba geldik. 17. babımız babu la tahillu mutallaqatu selâsen li mutallikaha hatta tenkiha zevcen gayrehu ve yata'aha thumme yufarikuha ve tenkadiye iddetuha. Üç talakla boşanan kadın başka bir kocayla evlenip onunla ilişki kurup sonra da kendisinde ayrılıp iddetini tamamlamadıkça ilk boşanmış olduğu kocasıyla evlenmesi helal değildir. Ne demek bu? Bunu biraz açmamızda fayda var.
Şöyle diyelim, birinci koca eşi, ikinci koca ilk kocada boşanan eş. Şimdi diyelim ki ilk karı koca evlenmelerinde herhangi bir sakınca yok İslam hukukuna göre. Fakat bu ilk karı koca işte kadın kocasında boşandı. Bu kadın başka bir insanla evlenmediği müddetçe ve onda da normal karı koca ilişkileri nelerse bunları yapmadığı müddetçe, daha sonra ondan ayrılıp iddetini bitirmediği müddetçe ilk ayrılmış olduğu kocasıyla tekrar evlenmesi helal değildir. Türkiye'de bu konuda zamanla bununla alakalı tarihte bazı şeyler yapılmış ve Türkiye'de de buna işte hullecilik adı altında hatta bu rezil ve rüsvay olan Yeşilçam filmlerine bile konu olmuştur. Bu tamamıyla Allah'ın diniyle alay etmektir. Kesinlikle haşa işte diyelim ki böyle 24 saat kadın bir erkekle işte formalite icabı nikahlansın, sonra da işte kocasına dönsün, bu değil. Burada anlayacağımız şey şu. Bir kadın ilk kocasından boşandığı zaman başka birisiyle evlenip de o kocasıyla normal karı kocanın yapmış olduğu cimadır ve benzeri şeyler neyse bunlar yapmadığı müddetçe, daha sonra ondan ayrılıp da iddetini bekleyip bitirmediği müddetçe ilk kocasıyla artık nikahlanması helal değildir. 111 nolu rivayete geldik. Ayşe validemiz anlatıyor. Rıfa Kuraz'ın hanımı Resulullah'a geldi ve Rıfa ile evlendim ancak beni 3 talakla boşadı. Ondan sonra Abdurrahman bin Zübeyir ile evlendim. Fakat Abdurrahman'ın yani erkeklik organı giysin püskülünden farklı değildir. Yani demek istediği işte bugünkü tabirle dini söylemekten utanma yoktur. Sertleşme durumu yoktur dedi. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam gülümsedi ve Rıfa'ya geri dönmek mi istiyorsun? Ancak sen Abdurrahman da senin balcağızında yani ilişkiye girmediğiniz müddetçe geri dönemezsin. O sırada Ebu Bekir Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yanındaydı. Halid bin Said el-As ise kapıda girmek için izin vermesini bekliyordu. Halid kadın bu şekilde konuştuğunu duyunca Ebu Bekir'e, ey Ebu Bekir, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam huzurunda kadın nasıl açıkça konuştuğunu işitiyorsun değil mi dedi. Tabi bu normalde bu ülkede yani insan böyle duyduğu zaman hani biraz irkiliyor, acaba böyle şeyler söylenebilir mi? Söylenebilir. Kadın geliyor diyor ki kocam Rıfai'de boşadım. Fakat yani beni 3 talakla boşadı. Abdurrahman bin Zübeyir'le evlendim ama Abdurrahman'ın işte diyor onun erkeklik organı diyor nedir diyor, böyle bir elbise gibi bir saçak gibi bir şeydir diyor. Yani demek istiyor ki yani erkek olarak efendim Bana yetecek bir durum yok demek istiyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da sen Rufa'ya geri dönmek istiyorsun diyor. Ama şunu unutmaman gerekiyor ki diyor. Sen Abdurrahman da senin balcağızında tatmadığı müddetçe ona artık helal değilsin diyor Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem. 112 nolu rivayete geldik. Ayşe validemiz anlatıyor. Diyor ki Rıfa el-Kurazi hanımını kesin olarak boşadı. Sonra da hanımı Abdurrahman bin Zübeyir'le evlendi. Daha sonra kadın Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam'a gelip kendini kastederek ey Allah'ın Resulü bu adamın nikahı altındaydım. Yani Rıfa kocasını kastederek ben Rıfa'nın nikahının altındaydım diyor. Onu 3 talakla boşadı. Ondan sonra onunla Abdurrahman bin Zübeyir evlendi. Gerçek şu ki ey Allah'ın Resulü onun erkeklik organı ancak şu saçak gibidir dedi. Diyerek üstündeki böyle bir elbiseyi gösterdi. Bir püskülü gösterdi ve onun işte erkeklik organının gevşekliğine işaret etti. Ravi der ki bu esnada Ebu Bekir de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yanında oturmaktaydı. Halid bin Said el-As da odanın kapısında kendisine izin verilmesi için bekliyordu. Dışarıdan Halid, ey Ebu Bekir, bu kadın Resulullah Aleyhisselatü Vesselam huzurunda açık saçık konuşmasını men etmeyecek misin? Yani bu kadın böyle konuşuyor ama bu pek normal bir durum değil diyor Halid. Hani buna engel olsan diyor. Kime diyor? Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'a. Radıyallahu anh. 113 nolu rivayete geldik. Ayşe validemizin anlatına göre Rıfa el-Kurazi karısını boşadı. Daha sonra o kadın Abdurrahman bin Zübeyir evlendi. Bu kadın bir gün Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a gelerek ey Allah Resulü Rıfa 3 talakın sonuncusunu da kullanarak bu kadını boşadı. Yukarıdaki hadisin aynısı geldi. 114 nolu rivayete geldik. Ayşe validemizin aktardığına göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir erkek bir kadınla evlenir. Daha sonra da o erkek kadını boşar. Kesin olarak boşar. Bu defa kadın başka bir erkekle evlenir. O ikinci erkek kadınla gerde girmeden boşarsa bu kadın tekrar eski kocasıyla evlenmesi helal olur mu? Hulyecilere bu duyurulur. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hayır, ikinci koca kadının balcağızına tatmadığı müddetçe ayrılmaları ve ilk kocasına dönmesi helal değildir. Ne demek buradaki useyletaha ki kasıt? Yani bir kadın ilk kocasında boşanır, sonra başka birisiyle evlenir. Onunla ilişkiye girmeden Boşanıp önceki kocasına varamaz. Ancak ne yapar? İlk kocasına boşanır. Artık ilişkileri biter. Bu örfte de artık bunlar karı koca değillerdir. Gider başka birisiyle evlenir. O başka birisiyle ilk eşiyle nasıl işte eşlik durumu varsa normal, maruf olan bir şekilde eşiyle o insanla beraber olur. Daha sonra bir sebebe binen boşanır veya o adam ölür. Eski kocasına bu şekilde nikahlanması helal olabilir. Helal olur. Olabilir değil, olur. Şimdi burada arkadaşlar niye bu kadar hüküm zor ki buna dair Kur'an-ı Kerim'de de ayet var Bakara suresinde. Şimdi konumuzun uzamaması için ve cuma saati de olduğundan dolayı meselenin detayına girmeyeceğiz. Bu bazıların hevalarına veya böyle işte idrak edemeyecekleri meselelerde ki durumlar gibi değildir. Nedir bu? Eğer eşini boşarsan, Allah'ın helal kılmış olduğu nikahı bitirirsen bu sonuca da katlanırsın. Bu işin mahiyeti budur. 115 nolu rivayete geldik. Ayşe validemiz der ki bir erkek karısını 3 talakla boşadı. Arkasında o kadınla başka birisi evlendi. Sonra o ikinci erkek kadınla gerdeğe girmeden önce kadını boşadı. Bu kez kadının kocasıyla tekrar evlenmek istedi. Bu durum Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a sorulduğunda Resulullah olmaz. Sonuncu koca yani ikinci koca kadının balcağızında ilk kocanın tatlını tatmadıkça bu iş olmaz dedi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için bugün boşanmayı düşünen erkek veya kadınlar, özellikle Müslüman olan kimselere diyoruz. Zaten hiçbir ilkesi olmayan, omurgası olmayan kimselere diyecek bir şeyimiz yok. Ama Allah Rab olarak kabul eden, Resulullah'ın risaletine iman eden, İslam'ı hayat tarzı din olarak kabul eden kimselere diyeceğimiz budur. Allah'ın şeriatına göre yaşamaya çalışan kimselere bunu diyoruz. Bir erkek bir kadını boşar, tekrar onunla evlenmek isterse o kadın başka bir erkekle evlenmedi müddetçe ve o ikinci evlenmiş olduğu erkekle normal karı koca ilişkileri nelerse bunlar olmadı müddetçe, daha sonra kendi tercihiyle ve o kocası ölme kaydıyla ayrılmadı müddetçe eski kocasına dönmesi helal değildir. Kısaca meselenin mahiyeti budur. Bu hadis başka iki isnatta da rivayet olunmuştur. Geldik 18. baba. 18. babımız babu ma yustehabbu en yekulehu indel cima. Cinsel ilişki sırasında söylenmesi müstehap olan sözler. Yani ne söyleyebilir insan? Karı koca beraber olacaklar bugünkü toplumdan nicadille ve bu anda ne söylenir? 116 nolu rivayetteyiz. İbn Abbas'ın aktarımına göre Allah'ın Resulü şöyle buyurdu.
Biriniz eşiyle ilişkiye gireceği zaman Bismillah Allahümme cennibne şeytane ve cennibi şeytane ma razaktana. Bismillah yani Allah'ın adıyla şeytanın bize ve bize vereceği rızıktan yani çocuktan uzak tut diye dua eder. Bu ilişkiden dolayı yani bu birleşmeden dolayı bir çocuk olursa, bir çocuk dünyaya gelirse lem yaduru şeytanun ebeden. Şeytan ebediyen, yani buradaki ebediyen ömrü boyu da anlaşılabilir. Ebediyen o çocuğa zarar vermez dedi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ne demek? Karı koca ilişkiye girecekleri zaman şunu demesi gerekiyor. Allahümme Bismillah, Allahümme cennibne şeytane ve cennibe şeytani ma razaktana. Allah'ım şeytanın bizden ve bize vereceği rızıktan uzak tut diye dua eder ve bu şekilde kişi eşiyle birleşir. Bu hadis başka isnatta da rivayet olmuştur. Bismillah lafzı şube rivayetinde yoktur. Buna karşılık Servi ve Mansur rivayetinde geçmektedir. Geldik 19 nolu baba. 19 nolu babamız babu cevazi cima'i imra'etu fi kubuliha min kuddamiha ve min veraiha min gayri taarrudi liddubur. Anal ilişki diyeceğimiz. Yani erkeğin karısına arka organında yaklaşması, bu helal olan bir şey değildir. Onu söyleyelim. Bunun bugünkü ismi anal ilişkiye girmeksizin, anal ilişki olmaksızın rahimde, yani rahim kadın organının ön ve arkasında normal ilişki kurmanın caiz olması babı. Yani anal ilişki olmaksızın kişi isterse hanımla birleştiği zaman ön tarafta, isterse arka tarafında ilişkiye girmesinin caiz olması babı. 117 nolu rivayete geldik. Cabir der ki Yahudiler erkek karısına arkada yaklaşıp cinsel organda ilişkiye girdiği zaman doğacak çocuk şaşı doğar dediler. Kânel veledu ahval. Yani erkek karısına arkada yaklaşıp onun cinsel organında onunla ilişkiye girerse çocuk şaşı doğar dediler. Fenezelte. Bunun üzerine şu ayet indi. Nisaukum harthun lekum fe'tu harthekum enne şi'tum. Kadınlar sizin tarlalarınızdır. Onlara dilediğiniz şekilde varın. İstediğiniz şekilde varın. Yani Haram olan arka kanalda olmamak kaydıyla cinsel organ, yani çocuğun doğmuş olduğu organda ister önde yaklaşın kadınlarınıza, ister arkada yaklaşın. 118 nolu rivayete geldik. Cabir bin Abdullah der ki Yahudiler karına, yani kadına arkada yaklaşıp cinsel organda ilişkiye girildiği zaman ne olur? Kadın hamile kalırsa çocuk şaşı doğar dediler. Bunun üzerine şu ayet nazil oldu. Nisaukum harsun lekum fe'tu harsekum enne şi'tum. Kadınlar sizin tarlanızdır. Onlara hangi dilediğiniz şekilde varabilirsiniz. Bu dilediğiniz şekilde ister önde cinsel ilişkiye girebilirsiniz, ister arkada, yalnız bugünkü karşılığı olan anal ilişki olmamak kaydıyla. Bunun altını özellikle çizmiş olalım. Bu hadis başka bir isnatla da kanallarla da Muhammed bin el-Münkedir tarafında rivayet olmuştur. Numan'ın Zühri'de rivayetinde ise isterse kadını yüzüstü yatırarak ya da yatırmayarak tek delikten, yani ön taraftaki çocuğun doğmuş olduğu efendime söyleyeyim delikten lafzı zikredilmiştir. Evet, bunlar belki bizim söylemekte utanabileceğimiz veya dile getirmekten utanabileceğimiz şeylerdir. Ama bunlar hayatta biz insanların karşılaşabileceği şeyler olduğumuzdan dolayı, Allah'ın dinini öğrenmekte de utanma söz konusu olmadığından dolayı, insanlar için bu durumlar söz konusu olduğundan dolayı bunları zikretmekte herhangi bir sakınca yoktur. Her şeyin doğrusunu alemler Rabbi olan Allah bilir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.